Bir gece düşünün. Gökyüzü pürüzsüz, hava durgun, rüzgar bile usulca nefesini tutmuş sanki. Ve o an bulutların arasından yavaşça süzülerek yükselen o altın tepsi, ay. İşte bu anın Japon kültüründeki adı Tsukimi, yani Ayı İzleme Festivali. Fakat Tsukimi sandığımız gibi sadece gökyüzüne bakmaktan ibaret bir gelenek değil. Bu çok daha derin bir yolculuk. Ayın o yumuşak ışığında aslında kendi iç dünyamızı, kendi ruhumuzu görme sanatı. Ay aslında hep orada, gökyüzünde. Ama biz hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacasında başımızı kaldırıp ona bakmayı unuturuz, değil mi? Tıpkı kendi iç sesimizi, kendi özümüzü unuttuğumuz gibi. Modern hayatın hızı bizi içine çeker, bir girdap gibi yutar. Düşünceler, sorumluluklar, hedefler derken kendimizi kaybederiz. Ama bir gece sadece bir anlığına durup ayın altında sessizce oturduğunuzda, işte o an sanki uzun bir yolculuktan sonra evinize dönmüş gibi hissedersiniz. Kendinize geri dönersiniz. Tsukimi doğayı sadece kutlamak değil, onunla bir bütün olmaktır. O an hiçbir şey yapmamanın, hiçbir şey düşünmemenin, sadece var olmanın o tarifsiz güzelliğini hatırlarsınız. Ayın ışığı size geçmişin pişmanlıklarını anlatmaz, geleceğin kaygılarını da göstermez. O sadece şimdiki anın değerini fısıldar. Şimdi, tam olarak burada ol. Belki de hayattaki en büyük bilgelik her şeyin zaten bir şekilde yolunda olduğunu, olması gerektiği gibi aktığını fark etmektir. Tıpkı ayın dolunay olup sonra tekrar küçülmesi gibi bizim de duygularımız, günlerimiz, hatta tüm yaşamımız bir döngüden ibaret. Ve bu döngünün hiçbir zaman kusursuz olması gerekmiyor. Tsukimi bize en çok bunu öğretir. Kusurlar, eksiklikler bile ışığın altında güzeldir. Bazen ayın yüzeyindeki o karanlık lekelere, o gölgelere takılırız. Ama aslında onlar ayın şiiridir. Onu eşsiz kılan desenleridir. Belki sizin de kendinize ait gölgeleriniz vardır. Sizi rahatsız eden, saklamak istediğiniz yanlarınız. Ama unutmayın, ışığın olduğu yerde gölge de vardır, anlam da vardır. O gölgeler sizin hikayenizin bir parçası. Öyleyse bu gece veya bir başka gece kendinize bir iyilik yapın. Dışarı çıkın ve ayı izleyin. Telefonunuzu bir kenara bırakın. Hiçbir şey düşünmeden sadece bakın. O anın sessizliğine, ayın o nazik ışığına teslim olun. Kalbinizin ritminin yavaşladığını, zihninizin sakinleştiğini hissedeceksiniz. Belki de aradığınız o huzur, o dinginlik, başınızı kaldırdığınızda sizi bekliyordur. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu sakin yolculuk size de iyi geldiyse kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.